Yağmur.
Efendim anne.
Kızım bu ne? Bunu sen mi yaptın?
Yo anne, ben yapmadım.
Kim yaptı?
Hayır ben Hayır ya.
Yağmur sen mi yaptın? Sen mi yaptın? Kız niye kandırıyorsun beni? Yağmur bakar mısın? Şekerlerin hepsini şeye takmış, terliğe takmış ya.
Yaprak çok güzel olmuş.
Yaprak. Ne yaptın kızım böyle ya? Nasıl taktın bunları böyle şekerli şeker?
Anne çok güzel olmuş biliyor musun?
Vallahi benim bir yıl düşünsem aklıma gelmez Yağmur ya, baksana.
Benim de.
Deliklerinden şeker takmış kızım. Niye böyle yaptın anneciğim?
Anne.
Bir dakika dur dur Yağmur ya, dur bir yakından göstereyim arkadaşlar Allah aşkına. Hangisini alacaksın?
Mavi, ben mavi alacağım.
Pembe alalım. Aa.
Aa, gerçekten mavi aldı. Normalde pembeye hep mavi diyor ya. Yağmur açsana şimdi, açamaz onu. Bakar mısınız arkadaşlar ya?
Yaprak ver açayım.
Yani Yaprak bunu nasıl giymeyi düşünüyordun sen? Sen bunu nasıl giymeyi düşünüyordun? Sen söyler misin bana?
Ben de çok merak ettim yani.
Anne bunu da.
Ne?
Bunu da anne.
Baksana.
Ona kalmadı. Ona kalsa onlara da takacak Yağmur. <laughs> Onlara şeker kalmamış.
Çok da ağır olmuş ha.
Evet. Yağmur.
Ablacığım sen açmayı bilmiyorsun. Ver ben açayım.
Bir uğraşsın, bir şey olmaz. Yağmur duydun mu ne dediğini?
Ne dedi?
Buna kalmadı diyor. Buna kalsa buna da yapacakmış. Şeker bitmiş.
Yaprak.
Allah'ım sen nereden buldun da bunları?
Sana bir şey diyeyim mi?
Nereden?
Zaten giyinmek istese giyinemez çünkü altta
Anne ya,
Ama ben sana dedim Yaprak Yağmur'a ver, Yağmur açsın dedim, kabul
çubukları var.
Anne var ya.
etmedi. Ya sen Allah'ım yarabbim.
Anne dedim mi?
Bir giyinsene, bir giyinsene onu.
Bin yıl düşünsem aklıma gelmez ya. Anne giyinemez ki altta çubukları var.
Yaprak. Olsun bir denesin. Bakayım nasıl olacak. Şuna. Şu diğeri, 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 diğeri. Dur dur yavaş.
Ay ay fırladı şeker.
Giyin bakayım. Yaprak getir bakayım. Bana bak bir bakayım. Al. <laughs> Şekerli terlik oldu ya.
Al yaprakçı.
Rengarenk şekerli. Ay Yaprak.
Ama bu mavi değil.
E içinden mavi çıkmıyor Yaprak. Onların hepsi aynı. Hep.
Bu mavi değil.
Allah'ım ya Rabbim.
Ama ben bunu değil.
E ya sen seç o zaman.
Buna mavi değil.
Sen tamam.
Bu mavi değil.
Tamam sen seç, hangisini istiyorsun?
Bunu.
Ha, bakalım o ne çıkacak. Ay Allah'ım ya. Aç ablası, onu da aç. Aç bakalım ne çıkacak.
Bizim ben.
Ama ben bunu isterim.
Biliyorum diyorsun sonra açamıyorsun Yaprak. Allah aşkına ver de ablan açsın ya.
Yani yaprak bana ver de açayım bari.
Yağmur acaba bak. Kız ses çıkarma. Kaçıyor <laughs> kaçıyor kaçıyor. Gel gel Yaprak gel, tamam.
Yok korkmuş.
Ablası alma, tamam tamam. Bir şey söyleyeceğim, bu kolalı mı? Neyli yazıyor üstünde?
Kolalı.
Güzel mi? Bir bak tadına hadi.
Kola.
Hadi hadi Yağmur tamam.
Baktım baktım.
Ama bu da durdu.
O da mı kolalı? Bakayım onda ne yazıyor? Bakalım bu neymiş?
Etrafında.
Elma aromalı yazıyor bu. Elmalı Yaprak.
Ha, anne anne.
Kolalı değil. Şu pembe neyliymiş? Bu da çilek aromalı. Bak bu normalde
Heh, işte ben onu arıyordum.
Anne ben bunu alacağım.
herhalde kırmızı olan. Sen o zaman çileği aç Yağmur ona.
Aa yaprak onu ben istiyordum ama ya.
Bir tane var bir de onun içinde, biliyor musun? Sadece bir tane çilek koymuşlar.
Neyse. Neyse ver.
Neyse neyse ver ablası. Heh. Aç güzelce. Yaprak bir şey söyleyeceğim. Sen bunu nereden gördün?
Anne yiyecek buldum.
Çilek mi buldun?
Anne yiyecek var.
Zaten Bir tane turuncu var. Ondan sonra bakayım.
Anne şimdi.
Hepsini mi yiyeceksin? Hepsini yersen ne olur biliyor musun senin dişlerine?
Dişleri çürü.
Oo, dişlerin çürür. Çok kötü olursun. Bakayım şöyle. Arkadaşlar bakar mısınız ya?
Ay bu ne kadar zormuş ya.
Çok mu yapıştırmışlar Yağmur?
Ay yok yok artık.
İçinden inşallah pembe çıktı. Heh, pembe çıktı ya.
Al bakalım. Acaba ben hangisini
Allah'ım.
Anne durmuş adam bunu.
alsam?
Ne anlamadım.
Durmuş adam bunu.
Evet evet.
Anne bana da versene, ben de bir tane seçeyim.
<laughs> Al bakalım.
Bakalım.
E sen zaten kolalıyı açmadın mı Yağmur?
Açtım ama yerine koydum.
Allah'ım iyi tamam hadi. Bak üstünde yazıyor. Bir tane turuncu olan var.
Turuncu neyleymiş? Karışık meyveli.
Bir tane yeşil olanlar elmalı Yağmur.
Tamam o zaman bunlar kolalı, mavi olanlar kolalı.
Yeşil olanlar elmalı.
Bu da karışık meyveli.
Karışık meyveli mi alıyorsun?
Evet.
Tamam.
Bundan da bir tane varmış.
Anne durmuş adam bunu.
Heh. Ne yaptın anlamadım.
Adam durmuş bunu.
Evet, evet, evet.
Anne acaba bunu
Neden durmuş havada?
Bilmem niye yapmış acaba?
giysem bana olur mu ya acaba?
Yağmur ne? <laughs> Kızım bir kere ters giyiyorsun baksana.
Ay.
Görünmüyor ya tersi düzü. Ters giyindin Yağmur.
Heh, şöyle.
Olmaz olmaz, nasıl olsun sana ya?
Daha ayağımın yarısı bile girmiyor ya.
E kızım bir kere numarası küçük bir. İkincisi onun içinde şekerlerin sapları var. İki. Yaramaz yaprak yine iş başında. Üç. Sen hangi ara onu yaptın yaprak?
Ben nasıl var anne?
Hepsi var tamam.
Ya sen bunu ne ara yaptın ya? 40 yıl düşünsem aklıma gelmez ya.
<laughs>
Ama bunu da sen bunu. Ben buna.
Hayır.
Yok yok tamam, ablan onu seçti. Neyse siz hadi şekerlerinizi yiyin. Ben de gideyim bari.
Aa, bundan da pembe çıktı.
Aa, karışık meyveli de pembeymiş. Güzelmiş o da.
Tadı çok güzel biliyor musun?
Aa, anne annenin burada.
Evet aynısı.
Hı?
Neyse hadi siz şekerlerinizi yiyin de bay bay yapalım hadi. Yaprak. Yağmur bırak onunla oyna. <laughs> Biliyordum öyle yapacağını.
Ya ciddi misin?
<laughs> Yaprak ne yaptın sen? Ablanın ikisini mi aldın?
Ama daha güzeldi.
Hı? Ya boş ver, onun ikisi de güzeldir Yağmur ya. Üf, boş ver yesin. Hadi arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Ne oldu?
Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Tamam kızım.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşmek üzere. Bak bak gözlüğü aldı Allah'ım ya.